C'est lui pour moi, moi pour lui.
Hanımlar beyler, hepiniz hoş geldiniz. otuz Temmuz iki bin on üç günlerden salı günün ikinci canlı yayınındayız arkadaşlar. on yedi elli beşi gösteriyor şu anda saatlerimiz. Hepiniz tekrar hoş geldiniz güzel insanlar. Canlı yayınımız başladı ve hemen euro dolar, sterlin dolar ve altın analizlerini sizlerle paylaşalım. Arkadaşlar, euro dolar paritesi için bugünkü beklentimiz neydi saatlik grafikler için? Biliyorsunuz genel anlamda otuz üç yirminin altında aşağı hareket beklentimiz vardı. Kısa vadeye düşünenler için ise otuz iki yetmiş beşin üzerinde şöyle bir otuz iki doksan sekize kadar bir hareket öngörmüştük ki bu hareket gerçekleşti. Burayı da kırarsak otuz üç yirmiye kadar bir tepki gelebilir dedik. Bunu gerçekleştirmedi arkadaşlar ve sonrasında tekrar bakın otuz iki yetmiş beşin altına indi. Şurada güzel bir kapanış var ve geri çekilme devam etti. otuz iki kırk üç hedefimize kadar da ulaştık arkadaşlar bugün için. Şimdi bu hedefin altına biraz daha doğru hareketler var. Saatlik kapanışlarımıza dört dakika var. Eğer otuz iki kırk üçün altında kalmayı başarırsa geri çekilme devam edecektir. Muhtemelen otuz iki yirmi dokuz seviyesine kadar ki, e, buranın da altı muhtemelen otuz iki sıfır sekize kadar bizi taşıyacak. Şimdi arkadaşlar, e, hani kısa vade çalışıyorsanız eğer, zaten geniş anlamda ne beklediğimizi paylaştık ama biraz daha kısa vadeli çalışıyorsanız size tavsiyem, önerim, daha doğrusu ben şahsen şöyle yapardım. Şu bölgeyi direnç noktası olarak baz alırdım. Ee, daha doğrusu destek ve direnç olarak baz alırdım. Kısa vadeli çalışanlar için söylüyorum. Yani, e, otuz iki elli yukarıda, aşağıda ise otuz iki otuz civarları, bu yirmi piplik bölgede gitgeller olabilir. Eğer burası yukarı doğru kırılırsa geri çekilme beklentimi artık sonlandırırdım. Eğer otuz iki kırk üçten faydalanmadıysanız. Fakat bu bölgeden faydalandıysanız artık muhtemelen geri çekilmenin devamı için otuz iki otuzun kırılmasını beklemekte fayda var diye düşünüyorum. Ee, burası kırılırsa aşağı doğru yaklaşık bir yirmi pip daha yolumuz var euro dolar paritesinde. Dediğim gibi şu mavi bölgeye dikkat. Mavi bölgenin altı geri çekilme devam sinyali verecektir bize. Eğer üzerinde kalırsak da, e, yukarı doğru küçük tepkiler altmış dörde kadar, yetmiş beşe kadar gelebilir. Ama küçük tepkiler, e, yani hacimsiz tepkilerle karşılaşabiliriz. Çok ciddi bir yukarı tepki otuz üç yirmilere kadar açıkçası beklemiyorum şu an için. Tamam, bunu da paylaşalım. Euro dolar paritesinde eğer işlem yapıyorsanız hem geniş anlamda hem de orta vade için, daha doğrusu orta vade ile scalping için diyebiliriz. Yanlış söyledim. Ee, bunu da belirtmiş olayım.
Sterlin dolar için arkadaşlar bugünkü beklentimiz neydi? Yukarıda zaten orta vadede biliyorsunuz elli dört onun üzerinde saatlik bir kapanış görmediğimiz takdirde aşağı hareket beklentimiz vardı. Günlerdir bunu söylüyoruz. Çünkü günlerdir arkadaşlar bu seviye kırılamıyor. Bakın şurası vardı, geçilemedi. Geçtiğimiz hafta Perşembe günüydü. Cuma günü aynı şekilde birkaç deneme yaptı. Pazartesi günü arkadaşlar yeniden bakın sabah saat on bir civarlarında elli dört on civarlarına kadar geldik. Yeni bir deneme yaptık. Bugün yine aynı şekilde bu seviyenin altındayız zaten. Ama biz biraz daha kısa vadeli bir destek belirttik. elli üç yetmiş yetmiş beş civarları bu bölgeler bizim için bugün kısa, daha kısa vadeli, daha yakın bir destek arayanlar için destek noktamızdı. Bu nokta arkadaşlar e, görmüş olduğunuz gibi güzel çalıştı. Şuraya kadar bir hareket var. elli ikiye kadar. Sonrasında geri çekilme yaklaşık olarak yüz on pip civarlarında gerçekleşti. Devamı gelir mi? Eğer şu saatlik kapanış gelecek muhtemelen elli iki yetmiş üçün altında kalırsa bir miktar daha geri çekilmeyle karşılaşabiliriz. Ee, nereye kadar derseniz de sterlin dolar için bugün için maksimum hedefim elli bir seksen beş olacaktır. Daha da altını şu anda beklemem ama bu bölgeye dikkat edin derim ben. elli bir seksen dört seviyesi bence önemli bir destek. Ee, yani şuralarda çok kuvvetli bir destek var mı bilmiyorum ama bir dip mi var acaba buralarda? Yok aslında. Yani elli iki kırk iki çok çok da sağlam bir destek gibi durmuyor açıkçası arkadaşlar. Ee, geri çekilme beklentisi içerisinde olabilirsiniz. elli iki seksenlerin altında kaldığımız sürece. Hani olur da yakın bir destek arıyorsanız, e, direnç arıyorsanız elli iki seksenleri de kullanabilirsiniz bence. Tamam. Bunu da söyleyelim. Buranın altı geri çekilmeye devam diyebiliriz. elli bir seksen sekize kadar ama artık riskli. Yani günün kaymağı yendi. Günün kaymağı neydi? elli bir yetmişli, pardon şöyle yapalım. Evet, şuradaki hareketli ortalamadan elli üç yetmişin altında geri çekilmeydi. Buraya kadar geri çekilmede görmüş olduğunuz gibi şu an itibariyle geldi. Bakalım elli iki seksenlerin altında kalıp bir geri çekilmeyle karşılaşacak mıyız? Hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Ee, altın için ne söyleyebiliriz? Arkadaşlar altında da bugün görmüş olduğunuz gibi şöyle yapalım. Geri çekilme beklentimiz vardı. Yukarıda bir direnç bölgesi belirttik bin üç yüz kırk civarlarında. Ama dedik ki daha kısa vade çalışıyorsanız şuradaki bin üç yüz yirmi dokuzları da kullanabilirsiniz. Bu mavi bir bölgeydi. Mavi bölgenin altında aşağı hareket beklentimiz bin üç yüz yirmi on sekiz ve bin üç yüz on dört on yirmi altıya kadar vardı. İki kere arkadaşlar bin üç yüz on yediler test edildi ve sonrasında küçük çaplı yukarı tepkiler var. Bu bölge geçerli mi? Evet, geçerli olmaya devam ediyor. Şöyle biraz daha genişletebiliriz. En azından kapanışı da baz alsın.
Evet, şu bölgeler arkadaşlar önemli. Ee, yukarıda şu anda kısa vadeli yirmi yedi civarlarında bir direnç var ama asıl direnç yirmi dokuz yetmiş beş. yirmi dokuz yetmiş beşin altında kaldığımız sürece yine e, geri çekilmelerle karşılaşma potansiyelimiz kuvvetli altına baktığımızda. Ee, bunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Geri çekilme beklentimiz aynen devam ediyor şu an itibariyle e, altın için. Tamamdır. Bunu paylaştık. bin üç yüz yirmi dokuzlara lütfen dikkat. Tekrar söylüyorum, altın işlemi yapıyorsanız eğer ki. Ve arkadaşlar dolar T L'ye bakalım kısaca. Bugün için yine yukarı hareket beklentimiz vardı. Hangi seviyenin üzerinde? Şöyle doksan bir altmışların üzerinde. Bu yukarı hareket beklentimiz hafif geri çekilmelerin ardından tekrar yukarı doğru tepkilerle karşılaştık. Yaklaşık altmış pip civarlarında. Ee, şu anda doksan iki on beşler, doksan bir doksan beş civar, doksan dört civarları destek olarak duruyor ama yatay bir hareket var görmüş olduğunuz gibi. Çok çok sağlıklı tepkiler yok. Yukarı aşağı yukarı, sonra tekrar bakın bir miktar geri geldi. Tekrar aşağı gelebilir mi? Evet, gelebilir. O yüzden bu yatay hareketlerden e, çok ciddi şekilde yara almadan kurtulmanız gerekiyor. Bunun için de stop seviyenizi çok küçük tutmak yerine lot miktarlarınızı küçük tutmanızı ben şahsen öneririm. Ama tabii ki karar sizindir. Genel beklentim hala yukarı trendin devam ettiği yönünde. Günlük kapanış eğer şöyle yine doksan ikilerin üzerinde olursa yarın da muhtemelen yukarı hareket beklentim devam edecek gibi duruyor. Arkadaşlar bugün başka ne paylaşmıştık sizlerle sabah saatlerinde sorularda? Ne sorusu vardı sabah? V T I ile ilgili sorun vardı arkadaşlar. Petrolle ilgili olarak geri çekilme beklentisi içerisinde olduğumuzu paylaştık. yüz dört yirmi dokuzun altında hareketin yüz iki seksen altıya kadar gelebileceğinden bahsetmiştik ki sabah saatlerinde analizi dinleyen arkadaşlar yine bu işten karlı çıktılar ve e, sanırım Hakan Bey sormuştu soruyu. Sabahki analizden bu yana doksan e, piplik bir geri çekilme gerçekleşti. Nasıl Hakan Bey, var mı karımız? Gene bu işten kar ettik mi acaba? Evet, peki. Siz maşallahınız var. Şimdi arkadaşlar yüz iki seksen altı güzel bir seviye. Bu seviyenin eğer altına doğru bir hareket devam eder ise, bakın şurada bir Fibo seviyemiz var. yüz iki elli dört yine karşımıza çıkabilecek olan bir destek seviyesi olacak. Buranın altında yüz bir altmış iki civarları yine karşımızda. Şu bölge yaklaşık yüz yirmi üç pip civarlarında basamak basamak gideceğiz. yüz iki elli dört ilk olarak, sonrasında ise yüz bir altmış üç civarlarına kadar hareket devam edebilir. Yukarıda direnç olarak kullanacağınız seviye tekrar yüz dört yirmi dokuz civarları bence. Derseniz ki şu anki fiyata göre yüz kırk üç piplik bir e, hareketten bahsediyorsunuz. Bu hareket benim için çok yüksek bir stop. E, yapabileceğim bir şey yok. Yani e, kullanacağınız seviye bence bu olmalı. Ama derseniz ki çok yüksek, bakın size şöyle çok güvenilir olmamakla beraber elli beş piplik bir stop söyleyebilirim. yüz üç kırk bir civarları, bu seviyenin altında da geri çekilme beklentisi içerisinde olabilirsiniz. Ya da derseniz ki burası da çok yüksek, bana şöyle yirmi otuz piplik bir şey önerir misiniz? Arkadaşlar o zaman scalp yapacaksınız. Bunun için de hiç tavsiye etmediğim bir şey olmasına rağmen e, geri çekilme beklentisi içerisindeyseniz mesela şuradaki yüz iki seksen altının altında saatlik şey beş dakikalık bir kapanışla beraber e, şöyle yüz üç onlara stop koyarsanız şuradaki tepenin üzerine geri çekilmeyi de bu şekilde bekleyebilirsiniz. E, bu da mümkün olabilir ama e, dediğim gibi riskli bir strateji bu. Yine de karar sizindir. Şuradaki tepelerin üzerine bakın, beş dakikalık grafiklerle bakıyoruz. Pek alışık olmadığımız seviye. Ee, daha doğrusu çok alışık olmadığımız bir işlem stratejisi ama şu bölgeye dikkat edebilirsiniz eğer çok çok kısa vadeli düşünüyorsanız. Bu da yüz üç sıfır dört seviyesinin üzerine bir stop koymanız anlamına geliyor. Tamam. Evet, tekrar biz saatlik grafiklerimize geri dönelim. Evet arkadaşlar, petrol için de paylaşacaklarımız şu anda bunlardı. Sabah saatlerine gelen bir soru olduğu için bunu da ekrana şimdi almış olduk. Özetler bu kadar. Soru cevap bölümümüz başlıyor arkadaşlar. O yüzden canlı yayın kaydını durduracağız ve bakalım kimler ben özetleri yaparken ne sormuşlar, tek tek cevaplayacağız.